Halep'teki son mahalle de teröristlerden temizlendi. Yani kentin tamamı terör örgütü PKK-YPG'den kurtarıldı. Canlı kalkan olarak kullanılmak istenen siviller de bölgeden uzaklaştırıldı. İşte Halep'teki son durum.
Son mahalle alındı, Halep operasyonunda sona gelindi. Kadim şehir PKK-YPG'li teröristlerden temizlendi.
Hem asker hem polis şu anda Şeyh Maksut Mahallesi'ni kontrol altına almış durumda.
Suriye yönetiminin terör örgütü PKK-YPG'ye teslim olması için verdiği sürenin dolmasıyla başlamıştı operasyon. Suriye ordusu terörü bitirmek için zırhlı birliklerle yürüdü Halep'e. Teröristler bölgeyi terk etmemek için sivillere bile saldırdı ama Suriye ordusunu durduramadı. Önce Eşrefiye ve Beni Zeyd mahalleleri arındırıldı PKK'lı teröristlerden. Teröristlerin bir kısmı Şeyh Maksut mahallesine çekildi. Yakalananlar da Fırat'ın doğusundaki terör bölgesine gönderilenler de oldu. Teröristler Şeyh Maksut'taki sivilleri canlı kalkan olarak kullanmak istedi. Yapılan operasyonda o siviller sağ salim kurtarıldı ve bölgeden çıkarıldı. Ve öğle saatlerinde o mahallenin de teröristlerden arındırıldığı duyuruldu.
Mahallenin girişinde tam da bu alanda bir tane mayın var. İşaretlenmiş ve patlatılmaya hazır.
Kent üzerinde uçan terör örgütüne ait dronlar da vuruldu. Bazı teröristlerin binalarda saklanması nedeniyle sivillere evinizde kalın çağrısı yapıldı.
Dronlar görüldü. Dronlara atışlar gerçekleştirildi. Şimdi mahallenin sıfır noktasındayız.
Son operasyonla Halep'in tamamı terör örgütünden kurtarıldı. Teröristlerin evlere yerleştirdiği tuzaklar da temizleniyor.